Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Metin ikide tek atma hilesi, sınırsız balık tutma hilesini göstereceğim. İkisi bir arada bir hilede. Para falan istemiyorum, bedava. Yani sanki çalışmışım gibi söylüyorum çünkü beş on tane video çektim ve hepsinde hata verdi program. Onunla uğraştım. O yüzden böyle oldu. Her neyse arkadaşlar. I accept the agreement diyoruz. Yani injector lazım. Process Hacker olabilir yani bunun içinde. Güzel bir injektördür bence. Injector değil de başka şeyler için de kullanılıyordur da. Ben injector olarak kullanıyorum. Sonra buradan indireceğimiz yeri seçiyoruz. Ben bu-, buraya indireceğim. Sonra next, next, next diyoruz. Sonra next diyoruz. Tamam, oldu. Şimdi arkadaşlar ilk önce Metin ikiyi aç-, açıyoruz. Sonra en aşağıya geliyoruz. Buradan Metin ikiye tıklıyoruz. Sonra sağ tık yapıp, e, bir dakika, Miscellaneous diyoruz işte. Miscellaneous diyoruz. Sonra inject D L L diyoruz. Sonra burada aşağıda linkte verdiğim hilenin D L L'sini açıyoruz. Tıklayın, açın. Tamam, açıldı. Şimdi bekliyoruz hilenin gelmesini. Birazdan gelir. Ta F P S problemi oluyor. Ben de anlamadım tabii ki de. Bu hile ile alakalı galiba. Hileyi açınca F P S'im azalıyor. Her neyse arkadaşlar, şimdi ayarlarımı göstereyim. General'da böyle. Bu ayarı yönünü değiştiriyor galiba. Bu da otomatik doğmanı sağlıyordur ama bu çalıştığını sanmıyorum. Çalışmıyordur da. Bunları normalde açmıyorum ama açtım. Bir şeylerin üzerinden geçmek için falan. Bunlar da e, e, bilmiyorum tam da. Bunları da açabilirsiniz yani. Sonra V T açık. Burası elli olacak. Ve bu arada bu hile Ninja'da uzak dövüşçü ve zehirli bulut açıkken oluyor. Yani zehirli bulut becerisi açıkken oluyor. Ve buradan skill'i seçmeniz gerekiyor. Burada buralar böyle olabilir. Burada monster yani canavarlar, yani yaratıklara vuracağınız zaman bunu açıyorsunuz. Metine vuracağınız zaman bunu açıyorsunuz.
Bosslara vuracağınız zaman bunu açıyorsunuz. Ama metine dalarken bunu bunları kapatın yani. Bunları kapatmazsanız oyundan atabiliyor yani, çok az vuruyorsanız metne falan. Çok az vuruyorsunuz dedim çünkü yani çok çok fazla vuracağı için metne çok az vurduğunuz hasarınız olduğu için. O yüzden oyundan atabiliyor. O yüzden metin açık kalması lazım sadece buradan. Böyle bunları tıklayarak kapatıyorsunuz işte. Şimdi metin bulalım. Yani şeye gitmek istemedim. Ha, burada bu mavisi metinleri gösteriyor. İşte F bire basıp da hileyi açıyorsunuz. Diğer ayarlarımı da göstereyim. Burası böyle. Bu e, hızını gösteriyor. Hızı yani bu bin kat daha hızlı yapar ama yüz, yüz de kafi yani. Neyse böyle kalsın. Buraya da yüz yaparsanız e, kaç canda bir bassın diyorsunuz yani. yüz, yüz canda bir bassın. Yani canınız iner inmez basar. Burayı yüzde yirmi yaparsanız, yirmi yedi falan yaparsanız o cana indiğiniz zaman e, pot basar otomatik. Potion pot işte. Zaten pot diyor. Burası da mavi pot. Burası kırmızı pot. İşte bunları açmanız lazım tabii ki de. Tıklamanız lazım. Ayarları vermek isterdim bu ayarları ama nasıl verebileceğimi bilmiyorum. O yüzden veremiyorum. Siz bakın aynısını yap yapabilirsiniz işte. Bunu yüz yirmi beş yap, yirmi beş yaptım işte. Yani yirmi, yüz yirmi beş canı altına inince can bassın demek istedim böyle. Skill'leri skill atıyor galiba burada otomatik. Bunları kullanmıyorum. Gerek yok zaten. Pickup'ta buraya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Mesela Dolunay kılıcı. Dolunay kılıcı yazalım. Dolunay kılıcı. Dolunay kılıcına tıklayıp add deyip F P S düşük olduğu için bazen ekleyemiyor. Add deyip buraya ekliyorsunuz. Sonra pick up enable diyorsunuz. Filtre açarsanız buraya aldıklarınızı toplar. Açmazsanız her şeyi toplar filter'da. Filter yani. Sonra slots'a gelelim. Burayı hiç bilmiyorum. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Farm'da farm mesela şöyle yapalım. Ee, buraya position eklediniz. Buradan buradan böyle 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 gitmesini istiyorsunuz. Yani buraları gidecek otomatik olarak. Gidip geri dönecek ve buraları kesecek. Onun için farm enable diyorsunuz. Böyle yapacaksınız. Sonra buradan vuracağınız şeyleri seçiyorsunuz. Mesela ben kasılacaksam boss'u kapatıyorum. Metini kapatıyorum. Mob açık kalıyor.
Böyle yapıyorsunuz. F bire basıyorsunuz. F bir bu arada hilenin çalışmasını başlatan şey. Burada en başa geliyorsunuz. Bu, en başta add, add position bastığınız yere geliyorsunuz. Gelmezseniz o otomatik gidiyor ama zindandaysanız falan şey oluyor. Duvarın içinden geçemediği için ha, bug'da kalabiliyorsunuz. O yüzden ilk önce add position dediğiniz yere gidin. İlk ba-, ilk add position dediğiniz yere işte. Burada da buff hiç bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Fish botu gösterirdim ama çok oyundan atıyor. Oyundan atmıyor pardon. Ban yiyorsunuz direkt bir saatte falan. Bilmiyorum artık. Ben öyle yiyorum. Bir günde falan yesem neyse de para kazabilirim de. İşte bir saatte yedim oldu. Buradan bu ayarlar, e, balık botu ayarları bunlar. Böyle yaparsınız. Sadece bunları kapatın. Full. Bunu açın. O zaman sürekli sınırsız balık tutar. Ee, bakalım inventory. Burada inventory var. Bir şeyler yani envanter var. Oradan ayarlar falan bir şeyler yapıyorsunuz da onu da bilmiyorum. Buradan render V tek, yani V tek'in alanını gösteriyor böyle. Göstereyim. Kırmızı çizgi V tek'in alanı. Bu, bunu bilmiyorum. Render farm bot paste diyor. Bilmiyorum yani. Buradan yani ban şey anti banga gibi bir şey galiba bu. Ee, başka ne vardı? Başka ayarlarınızı buradan kaydediyorsunuz. Mesela buraya okçu yazdın. Save settings diyorsunuz. Sonra buraya geliyor. Buradan açmak istediğinizde load settings yapıyorsunuz açıp böyle. Buna basıyorsunuz. Ben okçuyu kullanıyorum. Okçu şeyini. Ayarını. Her neyse arkadaşlar, şimdi de şeyi göstereyim. Tek atmayı göstereyim. Ee, tek atma dediğim de şey, metine tek atma. Her şeyi tek atıyor tabii ki de. Ben metine tek atmayı göstermek istiyorum. Çünkü herkesin merak ettiği o bence. Metine tek atmak istiyorsak dediğim gibi ilk önce buradan boss'u kapatıyorsunuz, monster'ı kapatıyorsunuz, metin kalıyor sadece. Evet arkadaşlar, oyundan attı nedense. İlk defa oldu. Bu hile de ilk defa böyle bir oyundan atma hatası aldım. Microsoft V C R plus plus hatası, bilmiyorum artık. Şimdi metin bulup göstereyim sizlere nasıl olduğunu, nasıl tek attığını. Tabii yüksek level metinleri tek atmak isterdim ama oraya gitmeye <laughs> üşendim açıkçası.
Bu, bu, bu metinlere de tek atıyorsa yani doğrudur. Buradan dediğim gibi ne yapacaksınız? Metinlere daldığınız zaman bunları kapatıp dalacaksınız. Böyle açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi metin yok oldu. Gördünüz mü? Ama sizin için göstereyim ya. Üşenmeyi bırak. Üşenmeyin amına koyayım. <laughs> Göstereyim. Diğer şeyleri de göstereyim. Metinlerde. He, ben şey ayarını göstermedim. Bu, bu ayarı. Bu ayar şey, bunu buraya W yapın ve buraya boost, yani e, hızlı gitmenizi sağlayan yer. Buraya hangi tuşa basınca gitmenizi söylüyor. Buraya W yaparsanız başka tuşa basmanız gerek kalmaz. Hem yürürken gider. Yani W'ye basınca gidiyor ya zaten. W yaparsanız bir daha başka tuşa basmanız gerek kalmaz. Boss varmış burada. Boss'u da keselim. Ve burayı iki yüz yapın. iki yüz kafi yani. Çok güzel. Zaten bundan hızlısını ne yapacaksınız yani? Manu'dan falan bile hızlı gidiyorsunuz yani. Adamın üstüne artı dört taş olsun hızlı taşı. Manu'su falan olsun, gene hızlı gidersiniz. Buradan işte Monster'ı aç, metin boss'u açıyorsunuz. Çünkü boss var burada. Açabilirsem, he, açtım. İzliyor musunuz beyler? Beyler bayanlar diyelim. Bayanlar da vardır belki. Bak bakın bakın. Gördünüz mü? Tek attı. Şunları da keselim. Yani metin diyecektim ama boss'u gösterdim. Bence bu da iyidir yani. Alalım ya. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Sandığı açalım. Cennetin gözü küpe. <laughs> İyi işe bak. Beleş bir küpe aldık. Neyse arkadaşlar, bu videom böyleydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü yani ben bu hileyi bedava veriyorum. Bazıları parayla veriyor yani. Ben ben öyle yapmıyorum yani. O yüzden bir like'ınızı esirgemezseniz sevinirim. Hadi görüşürüz.